İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz
Devir devir.
hoş geldiniz dostlar.
<laughs> Arkadaşlar selam, hoş geldiniz hepiniz.
<laughs> Ranklarınızı tahmin ediyoruz'un bir milyar, milyarıncı bölümüne hoş geldiniz. Yine bu sefer kazanmaya geldim. Kaybetmeye diyeceğim sandınız değil mi? Hayır, kazanacağım.
Bu sefer ne kaybetmeye geldi arkadaşlar. Hazırsak geçelim.
<laughs> O zaman daha fazla bekletmeyelim.
<laughs>
Abone olun lütfen. Hazırsanız videoya geçelim dostlar.
İlk klibimizden başlıyoruz.
Videoda ses yok.
Videoda ses yok, evet.
Cuv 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 Immortal. Cuv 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 cuv. Sesleri ben yaptım da. beş can.
Oo.
Sage kendine on beş yıl veriyor. Tarih öncesinden kalma.
Immortal anahtarlığını sen de gördün mü? Bu arada orada bir güzel bir shoulder peek geldi info almak için.
Gördüm, o yüzden Immortal dedim.
Canı az çünkü. Aynı zamanda canı az olduğu için bir yalandan gitme fake'i mi? Ha yok, aa orba almak istiyor.
Aa, orb alıyor. Arkadaşını baitleyip adamı o şekilde vurursak çok combat izlemiş diyeceğim.
Dur bakayım. Oo, gerek duymadı.
Oo, gerek kalmadı.
Bence temiz oynadı, güzel oynadı. Yani aslında anahtarlığı gördük.
<laughs> Immortal bir.
Hani Immortal havası var.
Evet.
Dürüst olacağım. Valla benim de Immo diyesim var arkadaşlar ama anahtar oğlum, şu anahtarlık takmayın ha.
<laughs> Bu sezon sıfırlandı. Sıfırlanmadan önce bu kliplerde Immo bir.
Hop.
Yeni sezonda Dia üç mü? Ha o şey.
Bu önemli değil. Evet, arkadaşımız Imo çıktı bu arada.
Okey. Çocuk Immo.
Ya zaten anahtarlık direkt fiyaskoydu.
<laughs> İyi de vuruyordu.
Evet evet iyi de vurdu. Bir de orada info almak için shoulder peek falan atması, bunlar aslında önemli detaylar. İkinci arkadaşımız
Elius. Elias. Elias'ın kopyası. Gurme Phantom'u kullanıyor bu arada. Omun nereye bakıyorsun lan? Ama şeye güvendi.
güzel bir sprey geldi ufaktan.
Paranoya kullanıyor.
Oo. Jet.
İşler, işler ilginçleşti kanka.
Oo. Şimdi burada, burada bir sıkıntı var.
Ben ben başlıca sıkıntıyı söyleyeyim mi? Jet paranoyu yiyor. Omun paranoyanın geldiğini görüyor ama bizim Omun'u hiç iplemiyor. Ama orada Iso ile çatıştığı için mi iplemiyor?
Çıtır çıtır eşek avcısı.
Çılı, çıtır eşek avcısı.
<laughs>
<laughs> Çıtır eşek avcısı. Spreyler Allah'a emanet.
Ben düşük el olduğunu düşünüyorum. Ben buna gold diyeceğim.
Ben de platin diyeyim hadi.
Platin mi?
Ha.
Harbi mi lan?
Ya yani o kadar ben de gold diyecektim.
Ben gold demesem ne diyecektin? Valla.
Evet.
O zaman ben gümüş değil mi?
<laughs> Hayır. Aa! <laughs> Gold dedin. <laughs> Gold dedin. <laughs>
Olur deseydi kabul edecektim.
Kanka Allah'tan Allah'tan demedim.
Gümüş çıktı arkadaşlar bu arada.
Oo, iyi kurtuldum. Evet, sıradaki klibimiz Bay Limon kardeşimizden inanılmaz bir Gekko performansı göreceğiz.
Görüşürüz.
Bronz. F P S otuz kanka.
Oo, çok zordur oynamak otuz F P S'e bu arada.
Çok zordur oğlum. Oo, nasıl kasıyor baksana.
Bir düşman kaldı. Uç bakalım.
Yani kasa kasa oynadığı çok belli bu arada.
Evet.
Emir evet, şimdi senden bir tahmin alayım.
Bir risk alacağım. Tamam, ben bronz olduğunu düşünüyorum ama risk alıp silver diyeceğim.
Tamam. Ben de bir risk alıyorum. Ben direkt bronz diyorum.
<laughs> Hazırız.
Hazır mıyız?
Bronz iki.
Ha!
Come on!
Kanka riski şu yüzden aldım. Yani belki dedim çıkmıştı.
Hey! Hey Kira. Arkada bir köpek çift taraflı bant var, açılmamış. Onu bir bantlamak için bugün kullanacaktık. Videodan sonra kullanacaktık. Kira birdenbire onu ağzına almış kaçırıyordu ama o paketi sakın.
Artık kullanamayacağız. Riski şu yüzden aldım. Senin bronz diyeceğini tahmin ettim ve dedim ki benim puan almam lazım. Öne geçeyim. Bu, bu çocuk silver çıkarsa mental damage'ı verir, uçar giderim. Adam combat iki diye yollamış.
Adam Combat iki diye yollamış.
Demek ki çok iyi oynamış kardeşim.
Spike yerinde.
Klasik de oynamıyor. Niye combat dedi acaba?
Kanka herhalde şey diyor. Hani Combat.
<laughs>
Aga şimdi şöyle bir durum var. Bir kere çok fazla silah çekir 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 yapıyor. Yerden skin aldı. Çok tehlikeli bir hareket.
Evet. Ona da load attı. Vay, epey de bir vakit kaybetti.
Ayakta kalan son oyun.
Bu tavşan anahtarlı çok güzel ha.
altmış vurdum bir şey.
altmış vurdum infosu geldi. Info veriliyor. Önemli bir detay.
Bir düşman kaldı.
Aha.
Üç.
Ka- Ne yapıyorsun Chamber? Oo.
Tek tabanca.
Helal.
Bu sefer ilk hangimiz tahmin ediyor?
Benim benim bir tahminim var. Silver. Silver'dan devam.
Silver mı diyorsun?
Evet.
Benim de bir tahminim var. Bence de silver. Emir söyledi diye silver demeyeceğim. Ben yine bronz diyorum.
Allah Allah, bakıyoruz.
Diğerinde ilk tahmini ben yapacağım.
Tamam.
Allah kahretme ya.
Let's go!
Ya puh ya.
Kazanmaya hiç bu kadar yakın olmamıştım. bir v beş. Ulti var.
Başka?
Tam ulti artık yok. Raze gameplay.
Bomba!
Sage ultisi var demiştim.
Spike yerinde.
Direkt plant aldı.
Satchel'la enteresan bir peek attı. Bir yere move alması güzel. Agresif oynuyor.
beş mermisi var.
Reyna da onu söyledi değil mi? beş mermi dedi.
Yani yerini belli.
Oy.
O güzel vurdu.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Neydi geldi? Oo.
Oo.
Güzel bela. Moruk.
İlk tahmini sen yap.
Yücelik.
Yücelik mi diyorsun? Benim çok kritik bir tahminim var.
Evet. Ne?
Çok kritik.
Söyle.
İnanamayacaksın bu dediğime. Platin.
Platin mi?
Evet.
Oğlum biraz düşmedi mi lan?
Kanka çok iyi oynadı çocuk. Aa Diamond.
Diamond iki.
Lan keşke Diamond deseydim. Çok iyi oynadı çocuk ama karşısındakiler de biraz sattı gibi geldi.
Yani. Ya evet ama bence platine göre biraz temiz bir aim var ya çocuğun.
Heh.
Hani
Ya belki de yeni başlamıştır. Anladım, aim'i iyidir, hızlı yükseliyordur falan gibi düşündüm de.
bu arada Troy arkadaşımızın adı güzel timingler yakaladı. Yani aslında birazcık daha timing yakalamaya ve tek kaldığı için, canı az olduğu için elinden gelince birebirlere girmeye yönelik oynadı.
Risk almaya oynadı.
Güzel hareketti. Ben o yüzden aslında bunu düşünmesini de biraz yüceliğe yordum ama.
Çocuk çocuk çok güzel oynadı. Ben karşısındakilerden puanı kırdım. Kanka böyle kliplerin başlayışı, ha ultisi yokmuş. Genelde Raze
Çanta yolda.
Ulti değil mi?
bu aynen ulti ult double seçiyor.
Oğlum bu neydi atacak lan galiba?
Bomba!
Aha.
O ne attı lan? Kendi zıplatarak neydi attı?
Baba o neyde biri vurulursa.
Bomba dostum yolda.
Bombayı onu da attı. Her şeyini attı.
Orada.
Müthiş bir yorumum var.
Dolduruyorum.
Ay soru işareti attı.
Sky soru işareti atıyor. Reis şüphelendi hileden <laughs> kanka.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
F P S yirmi.
Bomba!
Oo, nasıl kasıyor? Oğlum bu, bu F P S'le Raze oynamak zordur ha.
Orada.
Oğlum adam bir de kayıt almış ha.
Evet.
Önceki arkadaş da öyleydi. Yani bu F P S'le kayıt almak.
Helal olsun.
Evet tahmin.
Kanka yani şimdi şu şekilde silver derdim, tamam mı? Normalde F P S'i görmeseydim silver derdim ama bu F P S'te oynamanın ne kadar zor olacağını bildiğim için, anladın mı?
Tamam ben gümüş diyorum.
Bronz diyorum.
Ben de gümüş diyorum. <laughs> Aga bak neden biliyor musun? Kompa bak. Raze, Omen, Skye, Sova, Viper. Ya bence bronzda böyle komp kurmazlar. Karşıda bak. İki duelist, bir initiator, bir smoke. Yani komplar aslında okeyimsi.
Ya tamam da bronzla silver arasında da kompta o kadar da bir fark yoktur be kanka.
Ama az önceki arkadaşın oynayışına kıyasla bu hani birazcık daha ne bileyim önde miyim?
Öndesin de.
Tamam.
Ya kanka silver diyeceğim diyorum. Tamam mı? Silver diyeceğim diyorum. Desene ya. Klip gece üçte çekilmiş. Çok kritik saatler.
Sen bekle biraz site'e çalışıyorsan biz girelim.
Valorant'ın Valorant olduğu, Er meydanının olduğu saatler.
Amına kodum çocuğuna bak ya.
Chamber var, Sova var, Clove var.
Fena olmayan bir sprey. Güzel bir...
Bir tane daha var.
Oy, bak oradan döndü bir tane one tap'i koydu. Ben en az elmas dedim. Oh. En az elmas dedim.
Sen bekle.
Yücelik, yücelik, yücelik. Vazgeç.
Ben de yücelik diyeceğim.
Biraz site'e çalışıyorsan biz girelim.
Sen yücelik mi diyeceksin? O zaman elmas diyorum.
Amına kodum çocuğuna bak.
Aynısını desek de olur ya.
Okey.
Yüceliği neden diyeceğim? Anahtarlı Immortal'dı ama sanki böyle Peak Immo görmüş ama şu an yücede kalmış gibi.
Aa, anahtarlığını görmedim.
Bir de komplar ben. Komplardan biri yani şimdi Icebox'ta böyle bir Clove gördüğüm an Iradi'de de alınıyor gerçi arada sırada ama emin değilim ya. Ben yine de Skye gördüm, Clove gördüm, Chamber gördüm.
Bekle biraz
Şimdi bu üçlüyü görünce bir
<laughs> Elmas diyesim geldi şimdi.
yok yok yüceye düşesim geldi.
<laughs> Oğlum yücelikte öyle değil lan, sova alıyorlar. Ne ve ne ya?
Reyna'nın yerini biliyorum. C'yi bilerek full canla çektim, hızlı pick atıp vurmak için rank yüce.
Adam yücelik.
Evet geldik Neon'a.
Geldik sona falan. Yok son değil.
Abi Neon var, eyvahlar olsun.
Aa, stun'ı attı ama stun'ı atıp niye piklemedi?
Ben sanırım bir gold ya da plat arasındayım şu anda.
Oo, oo, oo. Neler oluyor? Oo.
Kayarken bir one tap istiyorum.
Sayılır.
Sayılır.
Sayılır. Benim sen ilk sen söyle.
Yani vuruşları bir ara miste de etti.
Ah.
Sonradan vurmaya başladı, iyi vurdu ama sanırım ben bir diamond ya da plat diyeceğim. Ben plat'a çekiyorum ya. Plat diyeceğim.
Diamond ya da plat mı?
Evet.
Benim benim bambaşka bir yorumum var. Ben gold olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden? Birincisi karşı takım mesela Neon'un orada olduğunu biliyor. Tamam mı?
Hı.
Neon her an garip bir hareket yapabilir biliyorsun. Böyle duruyor. Ondan sonra orada bir karbon karbon okey tamam, o unlucky'ydi. İlk şans vuruş biraz şansaydı ama bir garip.
Gold olmasına imkan vermiyorum.
Öyle mi diyorsun?
Hazır mıyız?
Hazırız. Plat üç, Ascendant bir.
Baba bu işi bitirmiş. Bak baba bu işi bitirmiş, anladın mı?
Baba. Kanka bir şey söyleyeceğim bak. Biz belki çektik otuz tane rank tahmini videosu, tamam mı? <clears throat> Yani bir insan kendini hiç mi geliştirmez ya?
Ama sen orada neye bakmadın biliyor musun?
Ha, neye bakmadım?
Side'ın içerisinde orada ne vardı?
Aa çok güzel bir şey geliyor lan.
Bir Skye, bir Cypher vardı.
Ha. Tamam.
Cypher'la Skye B'de başlamış. Bind'da Cypher'la Skye yüksek elo'da çok seçilen bir ajan. Yani şimdi Gold'da illaki seçiliyordur ama rank yükseldikçe seçim oranı daha da artıyor bu ikilinin.
Ama
Bir de Cypher'ın B'ye kurulmuş olması, Skye'ın B'de başlaması hani bana oradan bir zaten şey dedi. Ya Cenk burası bir tık minnak biraz daha yükselmeye başlayan bir hava.
Ama ben de şöyle düşünüyorum. Tamam mı? Şimdi Neon stun'ını attı. Neon stun'ı ile hiçbir şey yapmadı. Zaten Skye'ın ona yetişemeyeceği belli. Sen Neon'sun. Skye sana yetişemeden her türlü koşarak kaçarsın. Anladın mı? Biraz çok özgüvensiz gördüm. Hani dedim rastgele skill spamlıyor gibi düşündüm.
Ama yani mekaniklere yeni alışıyor gibiydi bir yandan da.
Onu bilemem. İşte ben sanki hakimmiş gibi.
Onu da öngör. Oh oh oh.
Oh! Oh! Harbiden oh.
Onu da al aga, ayıp olmasın.
<laughs> Aa, en zoru.
Ha. Bir combatry sözü der ki bir combatry sözü der ki eğer böyle bir klip varsa ortada biter etmez şimdi hemen bir kompları keselim.
En zoru. Bize böyle klip yollamayın. Düşük ranktır.
Omen Omen Aga Sage fix bak. Sage kesin seçildiğine göre ve
Silver ya da bronze.
öyle mi diyor?
Gold'dan yukarısı değil, ona eminim.
Ne diyeceksin?
Kanka silver.
Silver mı?
Evet.
Bu çocuk var ya harbiden adam olmaz bu konuda. Net söylüyorum size.
<laughs>
Arkadaşlar bu gold ya da plat bence. Ben sadece şu anda plat desem mi yoksa gold'a düşsem mi diye düşünüyorum. Plat diyeceğim.
Biz ne silver'lar gördük kardeşim. Aim'i mükemmel olan!
Aga nasıl silver'sın?
Aim'i mükemmel olan ne silver'lar gördük biz.
Baba bırak ya.
Kardeşim çak çak.
Bırak ya. Bırak bu işleri bırak.
<laughs> Buradan bu arkadaşın nicki neydi?
Bırak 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 bırak. Ege boy.
Ege Boy. Ben sana çaktım. Sen de ekran karşısından bana çakarsın demeyeyim.
Ege boy uza.
<laughs> Anladın sen.
Bırak bu işleri ya. Silver'da olan muhabbete bak ya.
Reyna senin o ananı ya çıkart evladı.
Adamın Ray.
Bu şey yani
My ult ready.
Combatry'nin kısaltılmışı.
rankın, rankını bilmiyorum.
Anladın mı?
Bu çocuğun adı Recep.
One enemy remaining.
Yayınımda V I P, yani yüz K sadakat biriktirip V I P aldı.
Spike down mid.
O kadar gelen bir arkadaş.
Ve adamın rankını bilmiyorsun öyle mi?
<laughs> Bilmiyorum.
Oo, bir daha izleyelim mi?
<laughs> İzleyelim.
Reyna senin o ananı ya çıkart.
<laughs>
Oo. Oraya bir mute alalım. Arkadaşlar küfürden dolayı bir beep aldık. Orada konuşmamız bölünmüş olabilir. Vallahi bir yorum.
Aga sen adamı tanıyormuşsun.
Yorumum yok. İlk, ilk sen tahmin et ya da ben tahmin edeyim istiyorsan.
Kanka benim de bir yorumum yok. Çünkü çok karman yani bu anlaşması Ekorant'ta mide pikleyip vurmuş vurabildiğini.
Evet.
Ben Diamond diyeceğim galiba ya.
Ben biraz senden çalarak platin diyorum.
Şimdi platin çıkacak, kafayı yiyeceğim.
Onu, onu da itiraf ettim.
Abi plat çıktı.
<laughs> Bilmiyorsanız kopya çekin.
Berabere yaptı. Berabere yaptı.
<laughs> Blanks. Bu görüntüsünden dolayı mı? Yani şey, neden kare sence? Şey, kayıttan dolayı mı? Oh oh!
Oo, ne yaptın lan?
Kanka altmış hertz he?
altmış F P S oğlum.
altmış F P S, pardon, altmış hertz dedim.
Baba böyle bir şey de izlemişiz. Olabilir miyiz ya?
Oo, ne yaptın lan?
Ciddi etkilendim.
Çok iyi.
Ciddi etkilendim yani. Helal olsun kardeşim, seni canı gönülden tebrik ediyorum.
altmış F P S de harbiden çok çok müthiş bir şey.
Evet.
Bu arada kendi çekmiyor. Arkadaşı çekmiş. Ama zaten zor oğlum.
Ha, onun F P S'i düşük.
Yok şu an arkadaşının F P S'iymiş. Evet şu an ayıktım.
Ha, anladım.
Oo, ne yaptın lan?
Ha, tamam.
Yani bir dedim.
Tebriğimi geri alıyorum lan. <laughs> Belki beş yüz kırkla oynuyorsun, nereden bileceğim.
<laughs>
<laughs> Ama hareket çok güzel. Yani şöyle yüksek elo olduğu bariz. Ya Immortal diye düşünüyorum ama risk alacağım. Öne geçmek istiyorum, yücelik diyeceğim.
Ben Diamond diyorum.
Çok kritik. Kritik bir tercih.
Ben Diamond diyorum.
Rank yüce bir, Elo Gold. Böyle şeyler yazmayın. Bence ben de puan almamalıyım buradan. Çünkü adam kendi rankını yazmış ama Elo Gold. Yani ben yücelik olsa belki bambaşka bir şey söyleyecektim. O yüzden böyle şeyler yapmayın.
Arkadaşlar bir şey rica edeceğiz. Her videoda rica ediyoruz ama e, ya mesela adamın rankı yüce bir.
<laughs>
Elo Gold. Şimdi burada hakikaten yorumlamak zor oluyor.
Evet.
Çünkü hem kişinin oynayışına bakıyoruz hem rakibin oynayışına bakıyoruz. Hem ben mesela kompa baktım. Sage'i gördüğüm anda dedim yücelik altıdır.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kesin gümüş Odin'le koşan Sova var.
Yeni klibe geçtik. Sen bu arada bronzla demirlerin Odin kullanımını lütfen küçümseme.
Ama bak onlar onlar oturarak Odin kullanıyor.
Oo.
Gümüş ve Gold'lar artık Sova ile koşmaya başlıyor Odin'le.
Sen sen şunları gördün mü? Sen bunları gördün mü? Bak H saldırıda kanka, tamam mı? Karşılarına duvar açmış. Arkaya pusuyor. Bak bak. Orada biri ateş ediyor. Bak bak Sage'e bak.
Bir düşman kaldı.
Aslanım operatör. Oo, şu sprey.
Oo.
Yani e, beni yanlış anlamayın ama demir demek istiyorum.
Ben de F P S'i mesela diğer otuz ve altmış F P S'e stuck kalanlar bronz gümüş arasındaydı.
<laughs>
Bu elo biraz facia görünüyor. Ama yine de benim bir teorim var. Gerçekten Odin'le koşmaya, savunmada koşmaya başlayan oyuncular rank atlamış oyuncular oluyor. O yüzden round başına görür görmez direkt gümüşü yapıştırdım.
Allah Allah.
Ben gümüş diyorum aga. Bak şu hareket benim için o kadar değerli bir hareket ki bak şu.
Kanka.
Bak şunu <laughs> görüyor musun şu? Şu benim için direkt gümüş hareketi, anladın mı?
Kanka ben demir demek istiyorum.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Oo.
Oğlum. Nasıl ya?
<laughs> Gümüş.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Yalvarırım, yorumlarda bekliyorum. Ben demir demekte haksız mıyım? Nasıl gümüş ya? Yani demin demin gümüş dediğim adam kanka Ayso'yla böyle böyle spreyler atıyordu. Tamam mı? Bir de buraya bak. Bu ikisi aynı ile olmamalı ya.
Ama ben o adama da hatırlarsan ne daha yüksek bir rank dedim.
Ha. Yüksek bir şey, yüksek bir şey dedin.
Ona gümüş demedim aslında.
Evet. <laughs> O zaman kardeşim son iki olsun, tamam mı? Benim kazanma ihtimalim olsun.
Tamam.
Şu an bir sıfır, yani bir öndesin.
Tamam.
dört üç. Tanısan severdin.
Bu da P O V'dan çekilmiş bu şeyden.
Of.
Yani izleyiciden çekilmiş.
Çok güzel one tap attı. Peki tanısan sever miydin aga?
Aga Sage oynuyorsa. Aa, Entilan. Hemen bir komplara bakalım.
Tanıdım sevmedim. <laughs>
Aga. Bak solda Blitz açık. Bu Blitz genellikle Gold Diamond arasında çok kullanılıyor.
Allah Allah, ama ben yorumlara baktım. Yorumlarda şey demişler. O şu rankta da kullanılıyor, bu rankta da kullanılıyor.
Ya her rank da var. Bunu Reddit'te kullanan da var.
Evet. Ya aha.
Ama çok kullananı söylüyorum ben.
Doğru, bu bunlar ban sebebi değil değil mi? Beni çok korkutuyor bunlar.
Değil herhalde ya. Kanka ama bak şimdi Riot'un mesela maçın verilerini çekebiliyorsa bu bence izin vardır. İzinsiz çekemez maçın verisini.
Ya bence de vardır ama doğru doğru.
O A P I M A P I muhabbeti oluyor ya.
Bence de vardır ama yani hani yine de ben ürküyorum böyle şeyler kullanmaya. Olur mu olur, ban yerim, bir şey olur. Neyse. Tanısan <laughs> Tanısan severdin, tanıdım sevmedim.
Lan millet tuvaletten ajan seçiyor ya. Telefonla.
Şuna göre tanıyıp sevmeyeceğim. Rankını bilemezse tanıdım ve sevmedim diyeceğim. Ben Plat mı?
Ben plat diyorum.
Yücelik. Çok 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 temiz aim koydu.
Baba ben size bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Yani artık nefret ediyorum ya ben bu işten.
Tanıdım ve sevdim. Müthiş bir adamsın sen.
Nasıl yücelik olabilir ya?
Kanka tertemiz aim koydu çocuk. Plat gibi değildi ya.
Ama tanısan severdim ya.
Evet arkadaşlar, son klip. Şu anda durum beş beş. Hiçbir videoda bu kadar yaklaşmamıştık. Radiant tokatlayacağız. Çok derin analiz yapacağım. Çok çok heyecanlıyım şu anda.
Arkadaşlar rahatınıza bakın. Ben el verdim.
<laughs> Yok abi, öyle bir şey yok. Dürüstçe söyle el vermediğini. Öyle bir şey.
El vermedim. Ama yani bu sefer klipler beni gerçekten şoke etti.
<laughs>
Hayatımda görmediğim cevaplar aldım kliplerde. Emir kardeşimi tebrik ederim. Ama bu mutluluğuna şimdi son vereceğim.
Baba Pro. Baba Pro, öğrendim bu işi.
Yağmacı üç tane dueliste karşı birini vurdu.
Yağmacı Vandal, gurme vandalı.
Arkasını döndü.
Oh.
Onu da vurdu.
Plant plant koş.
Ne bir şeyler diyorlar.
Bak gavur ha bu gavur. Gavur öldürmen lazım.
Gavur diyor. Oh.
Oo, iyi vurdu.
Kanka ya Immo ya Yücelik ama Immortal gibi değil, satışlar döndü. Net Yücelik diyorum. Bu maçı alıyorum. Bu videoda da Aslan Box'ı koltuğunun altına veriyorum kardeşim.
Yücelik mi? Ben Diamond diyorum. Çünkü üç tane duelist var.
Diamond olmasına imkan yok.
Vuruşları güzel ama yani yücelikte böyle bir komp her zaman denk gelir mi? Gelir. Herhalde geliyor.
Bu çocuk Diamond çıksın. Benim adım İko değil.
Bak büyük konuşuyorsun. Hazır mısın?
Hazırım.
Hop! Diamond! <laughs>